Başkanım şimdi kart projemizle ilgili
Dur sen bir gelsin bana, ben sistemden bilmiyorum ya.
gel.
Hayır, hayır, sistemi göster, anlatmak için değil.
Evet, tamam.
Bizim sistem nasıl çalışıyor?
Bizim sistem hemen şuradan giriyoruz.
Şimdi önce Akınsoft'a girdik.
Kendi Akınsoft programımız.
Oradan iki tane su getirir misin?
Buradan yeni sistem.
Sen bir su al şimdi başkandan.
Şimdi buradan siz devam edebilirsiniz.
Aynen.
Dur suyu getirsin.
Başkanım şimdi bundan sonraki aşamada vatandaşlarımız Dalaman kartı kullanmaya başladıktan sonra Dalaman kartla gelen vatandaşlarımız belediyeye ait sosyal tesislerden indirimli alışveriş yapma imkanını
Sen su satın alacaksın.
Evet.
yakalayacak. Bununla ilgili vatandaşımız geldi, alışverişini yaptıktan sonra vatandaşımız Dalaman kartla ödemeyi yapacağını söyledi. Kasadaki ilgili arkadaşımız indirimli tutarı girdi. Kart numara indirimli tutarı girdikten sonra burada Dalaman Belediyesi'ne özel olarak hazırladığımız indirim kart okuyucu cihaza kartı yaklaştırdı. Hemen buradan düşüyor. Hemen sağlamasını yapalım.
Bir deneyelim.
Şimdi diyelim ki vatandaşımız geldi. 100 liralık alışveriş yaptı fakat indirimli olarak 75 TL ödeyecek. 75 TL'yi buraya kasa görevlimiz girdi.
Yani.
Ondan sonra kart bölümüne geldi. Okudu. Ödeme başarılı dedi. Şu anda ödemeyi aldı. Eğer ki ilgili kasa görevlimiz derse ki ben bu işlemi farklı bir yöntemle yapacağım. Kimin kart bilgilerini de görmek isteyecek veya satış işlemlerine gelecek burada. Şimdi ücreti buraya da girebilir. 75 TL dedi. Kart okuyucu bölümüne geldi. Okudu. Kartın sahibi, mevcut bakiyesi, hesaptan düşülen bakiye, işlem yapılan tesis, işlem yapılan tarih hepsi çıkıyor başkanım.
İrfan Özdağ. Hepsi çıkıyor.
Diyelim ki olabilir kasada bir yanlış işlem yapıldı. Eğer kasada yanlış işlem yapıyorsa ilgili görevli hemen ilgili menüye geliyor. İade işlemi yapıyor.
Yani diyor.
İlk önce telefon numarasını giriyor.
Müşterinin mi kendinin mi?
Hayır, personelin kendi numarası.
Tamam.
580 dedik. İade kodu oluştur dedi. Ben bir personelim. Benim cep telefonuma
Tamam.
hemen bir iade kodu gelecek şimdi.
Burada şey önlemek adına mesela sadece 3 kişiye yetki verilse, o telefon numaraları girilse ona iade, tamam.
Öyle zaten başkanım. Öyle zaten şu anda her tesisin kendi kullanıcısı var.
Yani aradaki şeyi de önlemek için.
Aynen. Aynen başkanım. O karışıklığı önlemek için.
Karışıklığı önlemek için.
Şimdi benim cep telefonuma iade kodu geldi. Bu iade işlemini benim yaptığımı bilmeniz için. İade kodumuz kaçmış? 78 300. Hemen buraya 78 300'ü giriyorum.
Adımı yazıyorum, soyadımı yazıyorum, iade sebebini yazıyorum, gönder diyorum. Yapılan işlem anında karta iade ediliyor.
Evet, yok. Bakiye falan burada görebiliyoruz mu? Bakiye sorunu nasıl?
Evet, aynen hepsini yapabiliyoruz.
Onu nasıl göreceğiz?
Bu kullanıcı sadece sorgulayabilir.
Sorgulayabilir başkanım.
Ana ekranda.
Kart sorgulama, şuradan da sorgular herhalde, değil mi? Geldik. Kartı okuttuk. Kart bilgileri İrfan Özdoğan, bakiyesi 805 TL, kart numarası, TC kimlik numarası.
Başka bununla ilgili bizim zaten yapmak istediğimiz buydu.
Evet.
Kartın kime ait olup olmadığını, yani kartı farklı bir şey kullanmasın diye onun bir önleyici bir şeyi var mı hani?
Başkanım var ya orada zaten isim yazıyor ya.
Orada başkanım zaten isme tanımlı. Bu zaten kartlar vatandaşa teslim edilirken kimlik ibrazı ve ikametgah ibrazı mecburi.
Hayır, biz burada kullanırken kimlik ibrazı mı alacağız?
Hayır. Burada zaten kart bilgileri görünüyor.
Tam görünüyor ama ben nereden bileyim sen İrfan mısın değil misin?
Yani başkanım orası
Başkanım, KVKK metnine onu yazdık. Kullanım koşullarında da yazıyor. Kartı kullanırken kimlik isteme özgürlüğümüz var.
Onu demek yani.
aynen.
Şöyle bir şey olabilir şimdi. Yani toplumda belli bir zaman sonra duyulacak işte Dalaman tesislerine kartı olan indirimli. Velev ki başka birine verdi kartını, kullandırmak istedi.
Evet. Yani kasa görevlilerimiz buradan vatandaştan kimlik ibrazı isteyebilir.
Aynen. Aynen.
Öyle bir hakkımız var.
Aynen.
Yani kasaların ön taraflarına da kimlik biraz zorunludur diye yazacağız zaten.
Aynen.
Vallahi hayırlı olsun. İnşallah Dalaman'ımıza güzel bir sistem olacak.
İnşallah.
Belki bu bölgede ilk defa böyle bir şey var.
İnşallah başkanım. Aynen, aynen.
Türkiye'nin başka bölgelerinde uygulanıyor. Ama bizim Muğla bölgesinde ilk defa böyle bir tesislerle.
Sizin öncülüğünüzde Muğla'da ilk kez oluyor.
Aynen. İnşallah diğer belediyeler de, Ortaca Belediyesi de bugün işte bizle görüştü. Onlar da geçmek istiyor. Ben bu kartın iyi olacağını düşünüyorum. Hem ilçemize hem belediyemize hem de vatandaşlarımıza bir farkındalık yaratmak adına hem de ikametgahlarını işte 7-8 ay 9 ay burada yaşayıp ama ikametgahını başka ilçelerde, illerde bulunduran vatandaşlarımızın bu kart sayesinde de bir bu tarafa ikametgahını aldıracaklarını, geçiş olacaklarını düşünüyorum.
İnşallah başkanım. Geçişler olacak.
Tabii ikametgah bizim için şundan önemli. Basın da buradayken ben söyleyeyim, Ethem Bey de yanımızda. İkametgahın şu güzelliği bizim için önemli. 50 bini eğer geçersek devletten alacağımız katkılar artacak. Şu anda biz 49 bine göre devletten katkı payı alıyoruz. Ama 50 bin olunca devletten alacağımız pay artacak. Şu anda işte 49 bin alıp ama 60-70 bine hizmet etmek zorunda kalıyoruz. Bu bizim için de bir külfiyet, bir maliyet. O anlamda ikametgahlar bizim için önemli. Tabii ilçemizde yaşayan vatandaşların da böyle bir ayrıcalık hissetmesi bizim için önemli. Seçim zamanında da seçim Startı verdiğimiz işte meydanlarda hep söylemiştik. Dalaman kart çıkartacağız, Dalaman kart çıkartacağız. İnşallah herhalde önümüzdeki günlerde bir son birkaç gün içinde aktif hale gelecek. Ben buradan tüm vatandaşlarımıza sizlerin aracılığıyla iletmek istiyorum. Önümüzdeki hafta herhalde salı günden itibaren kartlarını Dalaman Belediye binasından, Vezne'den alabilirler. Teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Sayın Başkan, alırken verecekleri belgeler.
Alırken verecekleri belgeler ikametgah belgesi, kimlik belgesi,
Bir de aydınlatma metni imzalatacağız. O kadar.
bir de aydınlatma metnimiz var bu KVK kanunu ile ilgili. Sadece ikisi yeter. Yani kimlik ve ikametgahı ibraz etmesi yeterlidir. İkametgahının 6 aydır Dalaman'da olması şartımız var. Yani hemen bugün alıp yarın kartı alma şansı yok. 6 ay burada ikamet etme şansı zorunluluğu şartı koyduk. Ve bu ikametgahı da yıllık olarak düzenli olarak sistem üzerinden arkadaşlar tekrar tarayıp eğer ikametgahı burada aldırıp başka bir il ilçeye götürdüyse o karta bloke konulup kart işlem dışı kalacak.
Kart dolum noktası neresi?
Kart dolum noktamız Dalaman Belediyesi'nin veznesi olacak sadece. Onun haricinde kredi kartı ve mobil bankacılık üzerinden de kartlarına dolum yapabilecekler. Yani ansızın bir yerde işte hafta sonu olabilir veya bakiyesi bitti. Oturduğu yerden hemen mobil bankacılıkla veya yine mobil kredi kartıyla Dalaman Belediyesi'nin sitesi üzerinden, belediyenin kendi resmi sayfası üzerinden dolum yapabilecek.
Dalaman Belediyesi'nin resmi mobil uygulaması.
Çalışmalarımız İrfan Bey sağ olsun Kocaeli'den, Sakar, Yalova'dan geldi.
Yalova.
Özür dilerim, karıştırdık. Yalova'dan geldi. Ona göre zaten uzun zamandır bir ayı aşkındır çalışıyoruz üstünde. Başka bir şirketle de beraber ortaklaşa bir çalışma yürüttük. Bir tane de Marmaris'ten bir şirketimiz var. Beraber ikisiyle beraber ortaklaşa bu projeyi başlattık. İnşallah ilçemize hayırlı uğurlu olur.
Bu kayıp ve kaçakların önlenmesi açısından da kartın bir fonksiyonu olur mu diye düşünüyorsunuz?
Kayıp kaçak demeyelim de yani burada personelimiz de zan altında kalmasın, biz de zan altında kalmayalım. Hem de vatandaş harcadığı, verdiği paranın nereye gittiğini bilsin. Yoksa bizim kayıp kaçak gibi böyle bir düşüncemiz, şeyimiz yok. Yani personelimize karşı bir güvensizliğimiz yok. Bizim çalışma arkadaşlarımıza güvenimiz tam. O yönde hani yanlış anlaşılmasın. Bu sadece biraz daha vatandaşın ikametgahını Dalaman'a almak üzerine yapılmış, teşvik amacıyla yapılmış bir program çalışma. Çünkü bizim belki siz de bununla ilgili yanılmıyorsam bir 10-15 tane program yapmışsınızdır. İşte ikametgahı Dalaman'a aldıralım, ikametgahı Dalaman'a aldıralım diye. Bu sadece ikametgahını Dalaman'a aldırması için bir destek, kampanya, artık bunun adına ne derseniz. Vatandaşlar teşvik amaçlı böyle bir uygulamaya geçtik.
Kartın fiyatı nedir şu anda?
Kartın fiyatı 200 TL.
Boş kartının içerisine de bir kereye mahsus bu kartın ücreti. Ondan sonra ömür boyu bu kartı kullanabilecek. Herhangi bizden kaynaklı kartta bir sorun olursa onun iade ve değişimini biz yapıyoruz. Yine bir ücret almıyoruz. Onun haricinde ancak kaybederse veya ne bileyim işte kırılır, yani kendinden, vatandaşın kendinden kaynaklı bir sorun olursa kartını tekrar yeniden ücretle alacak. Ama bizden kaynaklı bir sorunda ücret talep etmiyoruz. Bir kereye mahsus 200 TL verecek, ömür boyu kartı kullanacak. İçine işte belediyemizin veznesinden veya dediğimiz biraz önce söylediğimiz gibi mobil bankacılık ve belediye sayfası üzerinden de yükleme yapabilecek.